Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video hazırladım. Bütün babalarımızın babalar günü kutlu olsun. Biliyorsunuz ki bugün babalar günü. O yüzden onlara bir şarkı hazırladım. Onu söylemek için bir video hazırladım. Söyleyeyim mi? Yes diyorsunuz. O zaman başlayayım. Bugün babalar günü, bir mutlulukla yaşam dostlar. Bugün babalar günü, mutlulukla yaşar dostlar. Babalarla çocuklar birlikte oynar. Babam bana top atmayı öğretti o tatlı yüzüyle. Babam, canım babam, senle oynadığım o saklambaçlar çok güzeldi. Seni çok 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 seviyorum. Çok güzel bir bayram kutluyorum. Görüşürüz. Bu arada çok güzel bir şeyim var. Dadam, bu bir babalar günü için hazırladığım resmim. Çok tatlı olmuş değil mi? Bakın bu benim, bu da babam. Çiçek veriyorum gördüğünüz gibi. Bu da bu olacak kalpler. Burada da canım babam babalar günü kutlu olsun yazıyor. Arkadaşlarımızı çok seviyorum. Bu videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Öpüyorum.